Merhabalar, bugün çok pratik, çok lezzetli bir tarif yapacağım. Kahvaltılık yapacağım. Burada bir tane domatesim var ve yeşil soğanımız var. Domatesimin kabuklarını alıyorum ilk önce. Kabuklarını aldım. Şimdi doğruyorum. Hafif bir soğuk algınlığı yaşıyorum. O yüzden sesim biraz gidik. Domatesimi doğradım. Şimdi soğanımı doğruyorum ufak ufak. Sadece yapraklarını kullanacağım soğanımın. Doğradık. Şimdi ocağımızın başına geçelim. Tavamı ocağıma koydum. Bir kaşık tereyağı. Domateslerimi koyuyorum. Domates çoğaldı. Artık bol bol böyle tarifler yazın güzel oluyor. Hem hafif. Tuzluyorum. Karabiber domatese yakışıyor. Kapak kapak kapatıyorum. Hem çok sıçramasın hem de çok susuz kalmasın. Çeviriyorum domateslerimi. Bir tarafa kızardı gibi. Yumuşadılar artık. Soğanlarımı üzerine serpiyorum. Bu da biraz pişsin. Taze soğan olduğu için hemen pişecektir. Ve kapağını kapatıp biraz daha pişiriyorum orta ateşte. İyice pişti, yumuşadı. Bir tane yumurtam. Yumurtayı azaltıp çoğaltmak size kalmış. Ben çok yumurtalı sevmiyorum. Tuzunu koyduk, çırpıyoruz. Artık şöyle her yerine gezdiriyorum. Pişince tamamdır. Kahvaltılığımız hazır. Yumurtayı çok aşırı ben pişirmiyorum. Belli bir zaman sonra aşırı pişen yumurta lezzetini de sağlıklı yönünü de kaybeder. O yüzden yumurtayı çok fazla aşırı pişirmeyin. Böyle yeterli. Artık altını kapatıyorum. Deneyenlere afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.